Merhabalar, Kanz Temassız Dijital Ateş Ölçeri birlikte inceliyoruz. Ürünümüz vücut sıcaklığı ölçebilmekle birlikte
Banyo suyu sıcaklığı ve mama ısısı ölçümü için yüzey ölçümü yapabilme özelliğine sahiptir. Temassız olarak alından ölçüm özelliği ve uyarı sistemine sahiptir. Yüksek vücut sıcaklığı için kırmızı renge dönen sesli ve görsel uyarı sistemine sahiptir. Uzun pil ömrü için altmış saniye içinde otomatik olarak kapanma özelliğine sahiptir. Geniş L E D ekranı sayesinde kolay okunma imkanı sunar ve gece karanlıkta da rahatça ölçüm yapabilirsiniz. Sadece bir saniyede hızlıca ölçüm yapabilirsiniz.
Santigrat veya Fahrenhayt ölçüm birimlerinde çalışabilir.
yanda bulunan tuş yardımıyla
Geriye dönük yirmi ölçümü hafızasında tutarak doktorunuz tarafından ısı takibi istenen dönemde kayıtları saklamanıza yardımcı olur.
ürünümüzde yüksek ateş alarmı özelliği bulunduğu gibi
Kliniklerde kullanıma uygundur. Sadece çocuklar için değil, yetişkinlerin kullanımına da uygundur. Paket içinde kullanıma hazır iki adet kalem pil mevcuttur. Hassas kalibrasyon değerleri sayesinde klinik olarak ispat edilmiş en net sıcaklık ölçümünü sağlar. Alman mühendisliği ile tasarlanmış ve Kanz markasına özel tesislerde üretilmiştir.
ürünümüze satış noktalarımızdan ve online mağazalardan ulaşabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.